Arkadaşlar, bugün Lumber Tycoon 2 bölüm 4 buz ağacına gideceğiz bu bölümde. Bombayı ben önceden aldım bu adamdan. Şimdi dur, bombayı şuraya alayım. Buz ağacına gideceğiz bu bölümde. Orası büyük ihtimal açık, o yüzden bu bomba hiçbir işe yaramayacak ama yanında dursun. Çünkü yarayacak. Burası kapanırsa ben bu bombayı kullanacağım. Hadi. Buz ağaçlarını zaten orada görüyorsunuz. Oraya gideceğiz. Orada video dışında biraz para kastım. Geldiğimde şu ağaç ne kadar olacak çok merak ediyorum. Buradan yukarıya çıkıyoruz. Ama küçük arabayla gelin çünkü büyük arabayla gelince şey oluyor. Düşüyorsunuz. Yani düşme ihtimaliniz çok fazla oluyor. Yukarıdaki yerden. Sonra da bu ağaçları satacağız, zengin olacağız. Buradan düşmüyorsunuz ama büyük araçla. Şuradan düşme ihtimaliniz çok fazla. Arkadaşlar. Çünkü büyük olduğu için şuradan yukarıya çıkmayı denesem çıkamam. <laughs> Onu biliyorum. Çünkü buz ağaçları orada. Denemeyeceğim ama. Çünkü çıkamayacağım.
Aha. Bakın burası çok da zor. En zor kısım burası. Büyük arabayla bu yüzden gelmeyin diyorum. En küçük arabayla gelin ki. Olmaz. Bir de burası kayıyor. Düşüyordum az kalsın. Hadi. Oh, oldu. Şuradan şöyle çıkacağız. Yukarıya çıkmamız lazım sadece. Şurası da çok tehlikeli. <laughs> Buradan da düşebilirsiniz o arabayla gelirsiniz. Aha, işte en zor ikinci kısım. Buradan düz gidiyoruz. Düşüyorduk. Az kalsın düşüyorduk arkadaşlar. Bir de şu aradan geçemeyeceksiniz. O büyükle gelirsiniz. Geldik. Geldik arkadaşlar. Buz ağacına geldik. Bu ağaçları kesiyorsunuz, altı atıyorsunuz. Aşağıya atıyorsunuz. Aşağıya atacağız, sonra toplayacağız ağaçları. Buradan aşağı atıyoruz. Aşağıya gidiyorlar. Uy. Hayatının mutluluğunu yaşıyor ağaç.
Tamam. Hazır. Sonra arabayla buradan kayacağız. Boşaltacağım arabayı, sonra tekrar geleceğim. Boşaltıp boşaltıp geri geleceğim. Bu siyah ağaç. Ağaçlar şey oluyor ya. Ağaçlar kesilince alt kısımları şey oluyor ya. Onu arabaya alıp götürüp satsak ne kadar para veriyor? Onu çok merak ediyorum. Oo, şuradaki ağacı satayım. Orada şuradaki ağacı aşağı atayım çünkü bu çok iyi gözüküyor. Dur Ruhi. Ruhi işe yaradı. Galiba biraz fazla güçlüyüz bu sefer. Tamam, bu kadar yeter, aşağı inebiliriz. Çok fazla aldık çünkü. Bu küçük zemini neden aldığımı şimdi anlayacaksınız. Bak, sürme koltuğuna bununla oturunca şey oluyordur. Sürücü koltuğu nerede? Ha. Bak. Dön dön. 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 Bakın. Düzelttim. Çok kolay aslında. Hop, taklattık, bombayı alacağım. İşte ağaçlar. Buraya uçmuş hepsi. Tamam. Benim büyük araba almam lazım bir de. Onun için gidiyorum. Büyük araba alacağım. 5K yapıp. 5K'ya büyük araba alabiliyoruz. Bundan daha büyüğünü. Ama o arabayla yine de şey çıkmayı önermem.
Şimdi bunu taşıyamayıp da onu çok kolay bir şekilde taşıyabilmek çok garip. Ben bunları arabaya koyup geliyorum. Arkadaşlar bazı odunları bıraktım. Şimdi diğer odunları almaya gidiyorum. Abone olun. Arkadaşlar odunları getirdim. Arabayı şimdi yeniden alacağım. 8 düştü arabalar, odunlar. Bunları makineden geçireceğiz şimdi. Bu makineden hepsi geçti şu ana kadar. Bakın. Çok fazla odunlar ve bu odunları ben arabaya yükleyip sonra satacağım. Tamam, bunlar şu geçer mi? Arkadaşlar şu geçer mi sizce? Geçecek. Geçer bence ya. Geçti. Tamam, şimdi bu odunları arabaya koyacağız.
Kayıyor bir de bu oyunlar. Baksanıza. Bak, haritanın dışına çıktı. Bunlar da aslında kaydırak yapacaksın, kayacaksın. Şöyle koyalım odunları. Sonraki bölümlerde zombi ve altın ağacına da gideceğiz. Yani gerçekten altın ağacı. Zombi ağacına ben daha önce gittim. Aslında daha önce yapacaktım. Yapacaktım. Başka birisi yapmış ben yapacakken. O yüzden yapamadım. <laughs> O yüzden yapamadım. Ama zombi ve altın ağacı da çok iyi. Para vermiyorlar ama güzel gözüküyor. Da bizim için çok iyi. 1000 para falan veriyorlar. Benim için çok iyi ama. 1000 para falan vermek ise çok iyi. Onlar için kötü olabilir ama adamların zaten milyarı var. Bazı kişilerin. Şimdi ben bunları satacağım. Odunu sonra koyup getireceğim. İki tane adamın 20 parası var. Oo, şimdiden 4 milyon çıktı. 4 bine çıktık. Uf, bunlar çok iyiymiş. İyi gitmişim. Çok iyi para veriyor bunlar. Baksanıza şimdiden 7 milyonum oldu. 10 milyon yapar mıyız? 10 milyon yaparsak araba satın alacağım. Çünkü bu araba biraz fazla küçük biliyorum. Ama bu araba da çok iyi.
Yakında bunlar da çok kötü olacak ama bunlar bayağı iyiymiş. Bu buz odunlara. Bu buz odunlarını hep giderim ben. Zaten çok kolay. Bu arabayla. Biraz zor olabiliyor ama çok kolaymış. Ben zor sanıyordum ben. Çok zor sanıyordum. Kolaymış bu arabayla. Çünkü ben hep büyük arabayla gitmeye çalıştığım için arkadaşlar. Abone olun ne olur. Hala 40 abone olamadım. 39 abone. 39 abonede kaldık. Ve bu Lumber Tycoon 2 videoları biraz fazla izleniyor galiba. Bir önceki videom galiba 13 izlenme, 13 görülme falan mı almış? Çok iyi çünkü. Bir sonrakinde acaba hangi ağaca gidelim? Bir sonrakinde hangi ağaca gideyim yorumlara yazın. Veya yine buz ağacına gideriz. Video dışında. Videoda yine buz ağacına gideriz. Yorumlara yazmazsanız gitmeyin. Hangi ağaca gideceğimizi yazın yorumlara. Lav ağacına gitmem çünkü lav ağacı bayağı bir tehlikeli. Onu yazmayın. Lav ağacını zaten bir sürü kişi alıyor, sonra yere bırakıyorlar. Yere bırakınca da biz buluyoruz, alıyoruz, getiriyoruz. <laughs> Öyle. 10 milyon olacak. 10 bin olacak. Çok iyi bunlar. Bu buz odunlar çok iyi. Video dışında da giderim ben bunlara. Bölüm 4'tü değil mi bu? Ha evet, bölüm 4. Şimdi bunları ben bir satayım, geri geleyim, bunları alayım. Dur. Şunu da alayım da. <laughs> Bunu da yer var. İki tane bacon aynı yerde. Birbirlerine bakıyorlar. Dur. 9000. 11. Zengin oluyoruz arkadaşlar. O buz ağaçları bizi zengin etti.
<gasps> Ağaç uçtu. 13. Uhu. Bence başlangıç için bu çok iyi bir para. Büyük araba almayacağım ya. Bu araba çok iyi çünkü. <laughs> Büyük araba alırsam bir de bütün param gider. Bir sürü para istiyor çünkü o. Şu diğer odunları da satayım. O bir 5 milyon 5000 eder. Karşı adaya gideceğim. Karşı adadan bir tık büyük araba alacağım. Bir tık büyük araba alacağım. Bir tık. Bir tık. Bu bomba da hiç işe yaramadı. Siz ama alın çünkü sizin sunucunuzda olmayabilir. Benim olduğum sunucuda bu bug vardı. Karşı adaya gidip bir ara kakao ağacı da alırız. Neon ağacına da gidemem arkadaşlar. Köprünün altındaki ve karşı adadaki onları da bulamam. Onları da bulamayabilirim. Orada arkadaşlar her bölümde eğer ki şeye gidersek, buz ağacına gidersek 10. büyük ihtimal bu 4. bölümse 13. bölümde şey olacağız. 13. Bölümde 100 milyona ulaşırız. 100 bine ulaşırız. Daha fazla odun alırsam 100 bine ulaşabiliriz. İlk bölümde çok az para vardı. Şimdi biraz fazla oldu param. Çok iyi bu. Bunları da satacağım. Çok fazla param oluyor bu oldu bu bölümde. Bunları satınca biraz fazla param olacak. O parayla da bir tane araba alacağım karşı adadan. Veya balta falan satmaya başlayabilirim aslında. Şey yaparak, yer yaparsam balta satmak için, balta satmak için yer yapabilirim aslında. Ve şu ağacı neden yıktınız ya? Ben bu aradan geçmekten çok sıkıldım. Aa, benim arabam da aynı renk. Odunlar uçunca çok iyi oluyor ya. Rahatlatıyor.
Limited eşya geldiğinde marketten bir sürü ondan alacağız. Sonra satacağız. Milyoner olacağız. Evet, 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 evet. Karşı adaya gideceğim. Artık karşı adaya gidebilirim. Karşı adadan kutu arabalar adı yazı diye adamına şey alacağım. Bir tane araba alacağım. İnşallah param yetiyordur. Aha zaten köprü açıkmış. Hızlı hızlı hızlı. Bedava. Bedava karşı ada. Bir dakika, ben bu köprüyü zaten bölümün başında, bir önceki bölümde açtım ben bu köprüyü. Hala da açık. Ben video dışında da o arada şeye giderim. Buz ağacı. Kapanmış mı kapanmamış hadi. Yes. Dur, bu ne kadar? Neden tutabiliyorum sadece? Kontrol yok mu? <laughs> Kontrol yok mu? Ne kadar ki bu? Ne oldu? Ne oldu? Alınmıyor. Ha, kapandı. Ya neden? Neden bir sürü tuvalet alıyor bu adam? Tuvalet çok mu önemli? Trollek. Tamam, buradaki yerden biraz hiçbir şey almayacağım. Sadece bakacağım. Tuvalet. <laughs> Tuvalet var. Adam tuvalet aldı. Şurada şu üçlü baltaya gitme, bir çoklu baltanın yerde gitme yeri vardı. O da mı yok? Market bu da mı kapanacak? Hızlı hızlı hızlı. O da kapanacak. Neyse. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. O bir sonraki bölümde şeyi alacağım. O arabaya. Hatırladığım kadarıyla 500'dü. Hayır, adam geçmiş. Köprü çıkmış. Senden de mi alamıyorum? Hayır ya. Bu adamın adı. Kapı açılmıyor. Ben bir oyundan çık gir yapayım gari. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Görüşürüz.